Bugünkü konumuz ağız boşluğu anatomisi. Sindirim kanalının başlangıcında bulunan ağız boşluğuna cavitas oris denilmektedir ve iki bölüme ayrılır. İlk bölümü dıştan dudak ve yanakların, içten diş ve diş etlerinin sınırladığı boşluk, yani şurası vestibulum oris olarak bilinir. Diğer bölüm e, dilin bulunduğu ve e, yandan diş ve diş etlerinin sınırladığı boşluk, yani şurası cavitas oris propria'dır. Burası esas ağız boşluğudur. Üstte gördüğümüz e, yapının adı palatum durum, yani sert damak olarak bilinir. Şuradaki palatum molle, yani yumuşak damak olarak bilinir. Palatum molle'nin ucunda musculus uvula denilen kas bulunmaktadır. Şurada gördüğümüz kanal canalis incisivus'tur. Burasının, e, buranın çıkış noktası da foramen incisivum'dur. E, makette gördüğümüz kasları sırasıyla söyleyelim. İlk gördüğümüz kas en alttaki musculus myohyoideus olarak bilinen kastır. Onun bir üstündeki kas musculus geniohyoideus'tur. Onun bir üstünde musculus genioglossus denilen büyük kas görülmektedir. Bu kasın lezyonlarında dil geri kaçar ve soluk borusu tıkanır. Bu nedenle musculus genioglossus kası güvenlik kası olarak bilinir. Üstündeki aralığa septum lingua denilir. Septum lingua'nın üstünde e, transvers ve vertikal seyreden kaslar bulunur. O yüzden sırasıyla burada musculus verticalis lingua ve musculus transversus lingualar bulunur diyebiliriz. Onun üstündeki kas da musculus longitudinalis e, superior lingua olarak bilinir. Şurası musculus longitudinalis superior lingua. Onun üstüne çıktığımız zaman da zaten cavitas oris propria'yı görüyoruz. Ayrıca şurada pharynx'i tutunan kasın ismi de musculus constrictor pharyngea olarak bilinir. E, Waldeyer halkasına ait yapılardan bahsedelim. İlki tonsilla pharyngea, ikincisi şunun altındaki tonsilla tubaria, dile ait tonsilla lingua ve şurası tonsilla palatina, yani bademcik olarak bilinen yapı. E, yandan gördüğümüz kaslarla devam edelim. Musculus digastricus denilen kasın iki tane karnı bulunmaktadır. Şuradaki ventral posterior, şu aşağıdaki ventral anterior olarak bilinir. Şuradaki kasımız musculus stylohyoideus kasıdır. Ardından şurada kesik olarak görülen kasımız musculus pterygoideus medialis'tir. Üstteki kesik kasımız musculus pterygoideus lateralis'tir. Şimdi musculus pterygoideus medialis üstünde gördüğümüz yapıları söyleyelim. Sırasıyla arteria alveolaris inferior, yanındaki sinir nervus alveolaris, onun yanındaki sinir nervus lingualis, nervus lingualis nervus mandibularis'in bir dalıdır. Hemen şuradaki e, chorda tympani, bu da nervus facialis'in bir dalıdır. Şurada gördüğümüz arteria facialis'tir. Şimdi papilla vallateler hariç dilin iki bölü üçlük ön e, bölümünün genel duyusunu şurada nervus lingualis alır. Diğer tat duyusunu da şurada chorda tympani dediğimiz e, nervus facialis'in dalı olan yapı alır.
E, labium superius üst dudak, labium inferius alt dudak. E, dudakların içindeki kasa musculus orbicularis oris denilmektedir. Şurada gördüğümüz arter arteria labialis superior, altta gördüğümüz arteria labialis inferior'dur. Şurada gördüğümüz bezin ismi glandula parotidea olarak bilinir. Fossa retromandibularis olarak denilen bölgede bulunur. E, glandula parotidea'nın kanalı ductus parotideus'tur. E, ductus parotideus şurada gördüğümüz musculus masseter kasının yüzeyelinden geçer ve şurada gördüğümüz musculus buccinator kasını da deler. Ardından üst ikinci molar diş hizasında vestibulum oris'e açılır. Şurada üst dudak labium superius ve labium inferius'un birleşme yerine commissura labiorum denilmektedir ve bu köşedeki açıya da angulus oris denir. Şimdi damakta şöyle iğnenin de batılı olduğu yerlerde plica palatina transversa denilen yapılar bulunur. Bunlar daha kabarık olursa isimleri ruga palatina olarak denilir. E, damağın orta hattına biz raphe palatina demekteyiz. Yine diğer maketlerde gördüğümüz şeyleri tekrar edelim. Palatum durum, palatum molle, ucundaki musculus uvula. Şurada gördüğümüz kanalda canalis incisivus'tu. Bu makette gördüğümüz yapıları sırasıyla söylüyorum. Şurası musculus myohyoideus. Hemen üstünde musculus geniohyoideus. Üstündeki kasımız musculus genioglossus. Şurada kesik bir biçimde musculus pterygoideus medialis kası ve yine üstte kesik biçimde gördüğümüz musculus temporalis kasıdır. Gördüğümüz bezleri söyleyelim. İlki glandula submandibularis, trigonum submandibulare'de bulunur ve ductus submandibularis denilen bir kanalı vardır. Bu kanal caruncula sublingualis denilen kabartılara açılır. Ardından şurada gördüğümüz glandula sublingualis'tir. Bu glandula sublingualis de ductus e, sublingualis major ve şunlar da ductus sublingualis minor denilen e, yapılara açılırlar. Şurada gördüğümüz ductus sublingualis minor'lerde üstteki plica sublingualis'e açılırlar. Dişleri sırasıyla söylüyorum. Dens incisivus medialis, dens incisivus lateralis, dens caninus, dens premolar bir, dens premolar iki, dens molar bir, dens molar iki ve dens molar üç. Ayrıca şurada gördüğümüz sırasıyla nervus, arter ve veni ile birlikte seyreden alveolaris inferiorlardır. Bunlar canalis mandibularis'e girerler. Bir diş temel olarak üç bölümden oluşur. Şurası corona dentis'tir. Enamelum denilen mine tabakasıyla örtülüdür. Bunun altındaki boyun kısmı cervix dentis, altındaki kök kısmı da radix dentis'tir. Cervix ve radix de sementum tabakasıyla örtülüdür.
Şimdi dilden bahsedelim. Dilin üç tane bölümü var. Uç kısmı apex lingua, gövdesi corpus lingua ve kökü radix lingua'dır. Şurada gördüğümüz V şeklindeki sulkusun ismi sulcus terminalis olarak bilinir ve bu sulcus radix ve corpus'u birbirinden ayırır. Ortadaki sulcus sulcus medianus'tur. Şimdi gelelim e, tat tomurcuklarına. İlki papilla vallatalardır. Bunlar acıya duyarlı tat tomurcuklarıdır. Şurada yanlarda yaprak şeklindeki tat tomurcukları papilla foliata'dır. Bunlar ekşiye duyarlıdır. Ardından şurada gördüğümüz mantar şeklindeki tat tomurcukları papilla fungiformis olarak bilinir ve ekşi, tatlı ve tuzluya duyarlıdırlar. Ve şu daha medialde gördüklerimiz nokta nokta olan papilla filiformesler de mekanik sindirimden sorumludurlar. Şurada gördüğümüz e, yapının ismi foramen cecum lingua olarak bilinir. Glandula thyroidea buradan geçerek boyuna doğru iner. Evet, dilin kaslarını sırasıyla söyleyeceğim. En alttaki musculus mylohyoideus, onun üstündeki musculus geniohyoideus ve onun da üstündeki musculus genioglossus olarak bilinir. Yana çevirdiğim zaman şurada gördüğüm musculus stylohyoideus kası ve altındaki de musculus hyoglossus kasıdır. Şimdi dilin intrinsik kaslarına bakalım. En içte gördüğüm musculus longitudinalis superior'dur. Şuradaki musculus longitudinalis inferior kası. Şurada transvers seyredenler musculus longitudinal, musculus transversus lingua ve musculus verticalis lingualar dilin intrinsik kaslarıdır. Altta gördüğüm beyaz yapı septum linguadır ve şuradaki de tonsilla lingualis'tir. E, sinirlere bakacak olursak şurada gördüğümüz ganglion submandibularis'tir. Onun üstündeki nervus sublingualis olarak bilinir. Şurada gördüğümüz nervus hypoglossus'tur ve şuradaki de nervus glossopharyngeus'tur. Şimdi bezlerden şurada gördüğümüz e, glandula sublingualis, onun altındaki glandula submandibularis'tir. Şurada gördüğümüz yapılar plica sublingualis'tir ve her iki tarafın plica sublingualis'i şuraya gelip e, caruncula lingualis ile birleşir ve glandula sublingualis'in majör kanalı ile glandula submandibularis şuradaki caruncula e, sublingualis'e açılırlar.